Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Bu videomuzun içinde de kek adam yapacağız. Sonra robotlar falan bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle başlayalım. Geçenki videomuzda kek adam yapmıştık. Ondan yine yapmamız gerekiyor. Bugün hem hem tomato hem kek adamın birleşirse ne olur onu çok merak ediyorum. Buradan robotun çipinden de koyalım. Ortaya çok garip bir şey çıkacak. Çok garip çıkacağını şu an anlayabiliyorsunuz. O kadar belli değil. Hani bunun robot hali nerede diyeceksiniz. Bunu patlatın. İçindeki robot iskeleti ortaya çıkacaktır. Ve bu robotu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Canlanmadı mı? Elektroşok bile işe yaramayabilir. Özen ölümsüzlük verdik. Robot bizi dövüyor. Arkadaşlar bir sonraki haftada sizlerle birlikte yeni bir bölüme başlıyoruz. O bölümün adı da zombilerle kaçış. Zombilerden kaçış ya da robotların istilası diye bir tane bölüm çekeceğim. O da bir sonraki haftada cuma günü ya da pazar günü olur. Büyük ihtimal cuma günü yaparım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Şuradan abone olup like atmayı da unutmayın.